Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün e, biraz hikaye sandığı açacağız ve oyunun yıl dönümü etkinliği geliyor. Biliyorsunuz kristallerinizi harcamayın, kristallerinizi saklayın demiştim. Çünkü kostüm indirimlerinde yüzde elli yine kart ve C T P açma e, indirimi geliyor. Onun dışında yine bayağı bir şey geliyor. Yine etkinlik notları yayınlandığında beraber inceleriz. E, benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi oyunda kristal kasma taktikleri var. Şimdi onun birkaçına değineceğim. E, mutlaka bilenler vardır ama yine oyuna yeni başlayanlar ve beni takip edenler, bolca soru soranlar için e, bir kristal kasma taktiği videosu var. Onu çekeceğim şimdi. Şimdi hikaye sandığı açmaya başladım. Şöyle bir on beş tane birikmiş. on beş on altı tane. Belki şansımıza bir C T P M T P atsa şöyle yalandan. Titan bileşen paketi gayet güzel. Ee, devam edelim. Tür bileti veriyor bir tane. Yani saçma sapan gördüğünüz gibi tür geliştirme bileti veriyor bir ve ikinci seviye. Şöyle beş altı verse aslında yine iyi ama bir ile iki verince tabi hiç hoş olmuyor. O altı verdi. Ee, gayet güzel oldu bu. Devam edelim. bir veriyor. Tamam, güzel. Şansımızı kullandık zaten. Artık hep bir ya da iki verir muhtemelen. Aynen öyle. Ee, dediğim gibi bir önceki videomdan da bahsettiğim gibi hesabı e, satacağım. E, henüz bir alıcı bulamadım ama birkaç tane mesaj aldım. Yine e, bir hatırlatma yapayım. Bir önceki videomda hesapla ilgili, hesabın içinde ne var ne yok onlara değindim. E, hesap almak isteyen arkadaşlar varsa ona göre benimle iletişime geçebilirler. Tamam, bu şekilde e, olsun bu. Şimdi kristal kasma taktiğine gelelim şimdi. E, buradan boyut görevinde destek dükkanında burada toplam ben saydım. Burada yüz on tane karakter var. yüz on tane karakter biyometrini biz buradan e, destek nişanı vererek alabiliyoruz. Şimdi bir karakterin üstünden göstereyim. Mesela Groot karakteri. Şimdi şuradan hemen Groot'u bulayım. Direkt aşamalı olarak göstereyim. Şimdi ben bunu altmış seviyeye basmışım değil mi? Şimdi ben bu karakteri altmış seviyeye bastığımda e, herhangi bir karakter üzerinden de gösterebilirim. Mesela e, Kaptan Amerika e, bir karakteri altmış levele bastığınızda elli seviyede size yirmi, altmış seviyede size kırk kristal veriyor. Yani buradan toplam altmış kristal veriyor. Yani bu e, az olarak gözükebilir ama yüz on tane karakteri topladığınızda toplamda size altı bin altı yüz kristal veriyor buradan. Yani siz burada bu destek e, dükkanında bütün karakterlerin hepsini altmış levele bastığınızda size altı bin altı yüz kristal veriyor. Yani biz buradan Biz bu dükkandan destek nişanlarını böyle toplayıp toplayıp en son karakter biyometriklerini toplayıp ee, bu boyut görevinde buraya koyuyorsunuz. Atıyorum mesela şöyle şu karakterleri mesela şöyle bir takım yaptım ben. Bunların hepsini bir level olarak düşünün. altı yıldız olarak düşünün. E, elli levele dört yıldızda ulaşır. Yani bir karakteri dört yıldıza yaptığınızda maksimum elli seviyeye kadar ulaşır. yirmi kristal alırsınız. altı yıldıza bastığınızda da altmış levele ulaşır. E, yine kırk kristal alırsınız. Yani bir karakterden toplamda altmış kristal elde etmiş olursunuz. E, mesela bu karakterleri dediğim gibi buraya takım olarak diziyorsunuz. Boyut görevinden böyle temizle diyorsunuz otomatikman. Bu karakterler level atlıyor. Böyle altmış levele hepsini basa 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 kristallerinizi tek tek topluyorsunuz. E, oyunun yıl dönümü hazır yaklaşıyor dediğim gibi. E, bunu da bilmeyenler için yine söyleyeyim dedim. E, bir ay içinde toplayabildikleri kadar buradan kristal toplasınlar ki istedikleri kostümleri ya da kart C T P sandığı falan açabilsinler. E, ben de C T P sandığı açmayı düşünüyorum. Yine e, geldiğinde beraber açarız. Şimdi ben de altmış level olduğu için level atlamayacak. Yani en üst seviye olduğu için ama yine göstermiş olayım böyle. Böyle temizle dediğinizde şurada yukarıda gösterir level atladıklarını. E, bu şekilde yapa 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 buradan boyut görevinden e, bütün karakterlerinizi altmış seviyeye basıyorsunuz ve buradan kristallerinizi topluyorsunuz. Yine buradan malzeme falan alabilirsiniz. E, benim artık normalde ihtiyacım yok ama ben keyif keder alıyorum. E, geçen sene buradan bir üret etkinliği gelmişti. E, bu malzemeleri bu malzemelere size gizli bilet veriyordu. Ben de elimden geldiğince böyle stokluyorum. E, belki yine gelir, belli mi olur. E, onun dışında bir de şöyle hemen bir hesap inceleme yapalım. E, bugün de bir hesap inceleme yapalım. Şöyle arkadaşlar kısmından şöyle King Cobra hesabını bir beraber inceleyelim. E, ilk önce karakterlerinden başlıyorum. E, Jean Grey kategori dörde basmışsın. Gayet güzel. Kendi artefaktını bulmuşsun. Çok güzel olmuş bu. Kendi artefaktı bayağı iyi. E, aç gözlü, aynen aç gözlük C T P takmışsın. Tek bir aç gözlük daha bulduğunda uyandırırsın. E, söylemem gereken fazla bir şey yok zaten. I S O sekizlerini, ekipmanlarını falan filan basmışsın. Gayet güzel olmuş. Demir adamı seksen level'e basmışsın. Gayet güzel. E, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi diğer karakterlerine de bakmam lazım söylemeden önce. Aynen. E, bu hatayı yapmışsın diyeyim.
Şimdi Black Bolt'un ekipmanlarını basmışsın. Ama Iron Man'inkini de basmışsın. Bakayım. Başka karakterinkini basmış mısın? Başka karakterin basmamışsın. Ya Iron Man'in e, ekipmanlarını basıp kategori dörde bas. Ya da Black Bolt'un ekipmanlarını fullleyip kategori dörde bas. Ben senin yerinde olsaydım Black Bolt'u basardım. Demir adamı kasma bence. Kendi artefaktı var. E, Black Bolt'un da kendi artefaktı var ama bir karakter üzerine odaklan. E, Falt'ın ruhuyla Karbonadium kolay kazanılmıyor çünkü. Boşuna malzeme israfı olur. Ama ikisini de artık basmışsın yani hemen hemen. Şöyle bakayım, aynen. E, ikisini de e, kategori dörde basarsın. Hulk'ı, ondan sonra e, Thor'u, Magneto'yu, e, bu saydığım karakterleri bir an önce seksen level'e basıyorsun. Çünkü bunlar seksen level halleriyle bile gayet iş yapan karakterler. Örümcek Adam böylecene bırak. Hiç yeni kostümünü falan alma. E, PvP'de şu an güçlü ama boşuna kasma. Boş ver. Zaten Jean Grey'in, Gorr'un ve Hulk'ın var. İkisi de, üçü de daha doğrusu süper kötü. Gorr'u lider olarak kullan. E, diğer iki saldırı karakterini de kullanırsın yine. E, Scarlet Witch'te bir şey yokmuş. Bir öfke bulduğunda takabilirsin. E, A B X'te kendi günü var. Hala kullanılıyor. Bu kostüm çıkalı bir yıl oldu ama hala kullanılıyor yani. E, üstüne bir karakter gelmedi henüz. E, bu karakterleri geçiyorum. M, M Plus'ı da geçtim. E, bir şey yapma yani bu karakterlere. Böylece bırak. E, Sharon Rogers'taki enerjiyi aslında çıkartabilirsin. Ama ben e, yıl dönümü geldiğinde ya Sharon Rogers ya da Luna Snow'un bir kategori dört alacağını inanıyorum. Öyle düşünüyorum. E, şimdilik bu enerji takılı kalsın e, Sharon Rogers'ta. Eğer bu karakteri bir güncelleme gelirse enerjiyi tutarsın. Gelmese çıkartırsın. Ben e, yine hasar dostu bir karakter olacağını düşünüyorum çünkü. Boşuna çıkartak yapıp e, kristal harcama. E, şey Iron Man'in yancısı geçtim. E, bu karakterleri geçiyorum. Bu karakterlerle uğraşma. Shuri'nin son kostümünü alabilirsin. E, White Fox'un ikinci kostümünü alabilirsin. E, güzel oluyor. Luna Snow'u falan şu anlık bir şey yapma. E, bir başlayıp bırakılmış gibi hissettim bu hesaba. Çünkü e, gereksiz diyeyim. Çok kostüm alınmış. Aynı ben de öyle yapmıştım zaten. Oyuna başladığımda. Mesela Odin gereksiz olmuş. Hem kategori iki. E, kategori üç olsaydı hani tamam diyecektim ama kategori iki bir karakter ve e, doğal kategori iki olduğu için bu karakterlerin kostümleri de pahalı oluyor. E, böyle yapma. Mesela bu kostüme ihtiyaç yoktu. Gerek yoktu. E, belki rehberli görevden almışsındır. E, Loki'ye bir yüce yıkım gider. E, bulursan takabilirsin. I S O sekizlerini falan da uyandırmışsın. Öfke falan da gider. Eğer bulabilirsen yine takabilirsin. Hala güçlü.
E, bu karakteri geçtim. Boş bir karakter. Shadow Shell'e enerji takmışsın. Bir an önce seksen level'e basıp bütün e, I S O sekizlerini uyandır. Kendi artefaktını da bulmuşsun. E, genel olarak artefaktların güzel ya bu arada. E, kendi önemli karakterlerin kendi artefaktları var. E, Gorr'da var, Hulk'ta var. Onun dışında Black Bolt'ta var, Iron Man'da var, Jean Grey'de var. E, hesap gayet güzel bu arada. Gayet güzel ilerlenmiş. E, Valkyrie'ye öfke takmışsın. E, tamam şu anlık seni idare ediyordur bu. Ama yine de e, sen başka bir karakter kasıp e, dövüşçü kadın gününde başka bir karakter kullanabilirsin. E, bu öfkeyi başka bir karakterde değerlendirebilirsin. Haberin olsun. E, Magneton varmış zaten. Gayet güzel. O yüzden tabii Mephisto ile hiç uğraşma bile. Cyclops'u bir an önce kategori üçe basıp son kostümünü al. Gayet güçlü bir lider ve yancı. E, Colossus'taki sezgiyi bence çıkar. Zaten üçlü bir takımın var P V P'de. Buradaki sezgiyi e, başka bir yancıda kullanabilirsin. Mesela White Fox gibi, e, Valkyrie gibi. Valkyrie'deki öfkeyi çıkartıp başka bir karakterde değerlendirip sezgiyi ona takabilirsin. Gayet güçlü bir yancı çünkü. Onun dışında diğer karakterlerle uğraşma. E, Hayalet Panter'i kategori ikiye basmışsın. Gayet güzel olmuş. Bir an önce potansiyelini uyandır. Güçlü bir yancı. E, direktman Jean Grey'in hem lider hem yancısı. E, çok güçlü oluyorlar beraber. E, She-Hulk'ı bir an önce kategori üçe bas. Çok güçlü bir lider. Taskmaster'ı bir an önce kategori üçe bas. E, Moon Knight'ın yancısı. Onun dışında karakterlerinle ilgili sormak istediğin bir şey olursa yine bana sorabilirsin. E, Kadim kişinin son kostümünü al, son kostümüydü bu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Aynen almışsın. E, bari kategori üçe bas ki e, bir yararı dokunsun. Onun dışında yani mesela bu kostüme gerek yoktu. Biraz gereksiz olmuş. Tamam. E, geçtim. Kartlarına gelelim. Direkt kart etkilerinden başlayacağım. Saldırı hızın, kritik oranın, kritik hasarın, e, tüm temel saldırı artışın, bunlar ideal değerlerdi şu an. Tabii tüm temel saldırı artışını e, daha yüksek seviyelere getirebilirsin. Fiziksel saldırı ve enerji saldırısı e, güzel idare eder. Yükseltilebilir. Savunma yok sayma ve bekleme süresi otuz civarı. İdeal değerde eklenmen yüzde on. Tabii arttırman gerekiyor yavaş yavaş. Acele etme yani kart konusunda. Biliyorsun kart konusunda acele etmiyoruz. Kaçınman, tüm temel savunma artışın Y P'n yine ideal değerlerde.
Tamam, geçtim. Ee, şimdi kartlarına biraz bakmak istiyorum. Crescent kartını bence çıkar. Ee, bir P V P e, bu bir P V P kartı. Bir P V E kartı bulduğunda takmanı öneririm. Mesela buraya bir White Fox kartı muhteşem gider. Çünkü biliyorsun White Fox kartında fiziksel saldırı pro geliyor. Buna da enerji saldırı pro geliyor. Şimdi onlardan tekrar bahsedeyim. Ee, şimdilik tabi delme için tutabilirsin ama bir White Fox kartı bulduğunda çıkarmanı tavsiye ederim. O yüzden şimdilik geçiyorum bu kartı. Hareket hızı mavi gelmiş. Savunma yok sayma mavi gelmiş. Kritik hasar mavi gelmiş. Fiziksel saldırı mavi, mavi gelmiş. Aslında mavi gelen değerler gayet güzel. Ee, bilemedim aslında. Tüm tane saldırı artışı mavi e, hedefliyoruz biliyorsun. Ama diğer oranlar da güzel gelmiş. Aslında bir mavileri kitleyip bir değişim atmak istersen atabilirsin yani. Kumar oynamak istiyorum ben dersen. Full delme elde etmek için. Ama tabii ben tavsiye etmiyorum. Çünkü çok kristal israfı oluyor. Gelmezse direkt boşuna hem premium kart hem de e, kristal harcamış oluyorsun. E, benim tavsiyem sana bir başka bir Spider-Man kartı geldiğinde onu baştan craftlaman. E, tüm ten saldırı artışı mavi geldiğinde kartla tekrar uğraşırsın. Alt değerlerine komple bir değişim lazım. üç tane direnç gelmiş. Şu an bu kartın e, hiç iyi değil. Dire, direktman e, kritik hasar, e, fiziksel saldırı falan getirmeye çalış alt değerlerine. E, bir kart stoğu yaptığında bu karta bir değişim gider. Enerji saldırısı mavi gelmiş. Onun dışında bekleme süresi mavi gelmiş. E, ben senin yerinde olsam bu son iki alt değeri kilitleyip bu karta komple bir değişim atabilirim. E, çünkü dört tane direnç gelmiş. E, şu an işine yaramaz yani bu kart. Bekleme süresi ve enerji saldırısı şu anlık iyi. Alt değerlerini yine bir değişim atman gerekiyor bu kartın. Y P kalabalık kontrol süresi ve saldırı hızı gelmiş. E, fiziksel saldırısı ve enerji saldırısı geliyordu yanlış hatırlamıyorsam buna. Alt değerlerine bir değişim lazım. Bir kart stoğu yap. Gönderim görevini falan enerjiyle bir oyna. Biraz kart stoğu yap. E, ben de mesela iki yüz elli tane kart var. Bir kart bulsam yani direkt patır patır atarım üstüne. E, sana da onu yapmanı tavsiye ederim. Ki yeni kartlar bulduğunda alt değerlerini getirmek kolay olsun. Kaçınma mavi gelmiş. Tamam. Tüm sana saldırı artışı kırmızı gelmiş. Bir Uncanny Avengers kartı geldiğinde direktman baştan craftlarsın. E zaten üç tane mavi elde etmişsin. Yani iki delmeyi elde ede- edebiliyorsun buradan. O yüzden e, bu kartla bence uğraşma. Saldırı hızını falan kaybedersin çünkü. E, o da senin için iyi olmaz. Şimdi bu kartla söylemem gereken ilk şey alt değerlerine komple bir değişim at. Çünkü beş seviye ve üstü bu karta enerji saldırı pro getirmeye çalışıyoruz. Hatta direkt ilk başta bu karta odaklan sen.
E, enerji saldırısı Pro gayet e, çok önemli. Öyle diyeyim sana. Çok etkiler. İyileşme oranı Y P, tüm tane saldırı artışı. Senin uğraşman gereken kart bu kart işte. Y P ve tüm tane saldırı artışını kilitleyip bu karta komple bir değişim atman gerekiyor. Ee, iyileştirme oranı belki tutulabilir. Belki ama tabii kaçınma daha iyi oluyor. Ama iyileştirme oranı da okey. İyileşme oranı da tutulabilir. Ee, haberin olsun. Ee, söylemem gerekenler bu şekilde. Ee, yine kafana takılan bir şey olursa e, bana yorumlar kısmında sorabilirsin. Bu arada e, bugün etkinlik görevinin son günüydü. E, buradan ben boyut sandığı açtım. C T P sandığı yani. Buradan bir yargı C T P geldi bana. Şöyle göstereyim hatta envanterden. Yargı C T P geldi. Alt değerlerini falan da tekrar değişim atıp zaten çokça elimde güçlendirme dikili taş var. E, alt değerlerini full getirdim. E, Profesör X'i kasarım muhtemelen. Zaten zihin hasarı vuran bir karakter. E, bir yıl dönümünde muhtemelen e, hatta yüzde yüz bir şekilde kategori iki mega bileti verirler. Onunla Profesör X'i kasarım. E, bir an önce de kategori dörde atabilirim. Haberiniz olsun. E, bu videomda bu kadar olsun. E, videom umarım yararlı olmuştur sizin için. E, videomu beğendiyseniz e, videomu beğenip bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videodan da haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.